Ordu Caddesi'nde bir araç sürücüsünün ters yöne girmesiyle maddi hasarlı kaza meydana geldi. Bandırma Ordu Caddesi'nde akşam saatlerinde bir kaza meydana geldi. Ters yönde ilerleyen on N B iki yüz otuz altı plakalı araç sürücüsü sıfır altı E K D dört yüz seksen iki plakalı aracın arkasına geçmek istedi. sıfır altı E K D dört yüz seksen iki plakalı araç sürücüsü kaza olmaması için hamle yaparken ters yönden gelen araç kazaya sebep oldu. Çarpmanın etkisiyle sıfır altı E K D dört yüz seksen iki plakalı araç sürücüsü park halindeki araçlara çarptı. Trafiğin sıkışmaması için aracını başka yere çekmek istediğini söyleyen on N B iki yüz otuz altı plakalı araç sürücüsü kayıplara karıştı. Kazanın ardından olay yerine Bandırma İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri geldi. Meydana gelen maddi hasarlı kazada can kaybı yaşanmadı.